Merhaba, bugün B&G Store firmasından Muhasebe Müdürü Ramazan Göçer ile Nebim V3 Enflasyon Muhasebesi projesi ile ilgili konuşacağız. Merhaba Ramazan Bey, nasılsınız?
Merhaba Elif Hanım, iyiyim, siz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Bize öncelikle firmanızı kısaca tanıtabilir misiniz?
Firmamız B&G Store markasıyla çocuk tekstili, çocuk hazır giyim üzerinde faaliyet gösteren bir firma. Yaklaşık 1996 yılında kurulan, yani her geçen gün mağaza, yurt dışı mağaza ayağı genişleyen bir altyapıya sahip. Yaklaşık 16 ülkede 20'ye yakın franchise mağazamız. Onun dışında Türkiye'de 120 aşkın kendi firmamıza ait mağaza, ilave olarak 7 ya da 8 olması gerekiyor. Franchise Türkiye genelinde mağazası olan, yaklaşık Türkiye'de 130'a yakın mağazası olan bir firma. Çocuk tekstil üzerine faaliyet gösteriyor. Yani zaten Türkiye'deki seçkin markaların satışını yapmaktadır.
Nebim V3 Enflasyon Muhasebesi projesi ile süreci nasıl yönetiyorsunuz? İşleyişten bize kısaca bahsetmenizi rica edeceğim.
Şimdi enflasyon muhasebesi biliyorsunuz en son 2004 yılında uygulandı. Ondan sonra hiç uygulanmadığı için şimdi bayağı bir uzun süreyi kapsıyor. Şimdi 2004'ten sonraki olan mali verilerin enflasyon etkisiyle tekrar yeniden değerlemesi gerekiyor. Burada öncelikle enflasyon muhasebesine konu olabilecek parasal olmayan değerlerin tespitiyle başladık. Tabii bu süreci Nebim uzmanlarıyla birlikte yürütüyoruz. Yani Nebim program enflasyon muhasebesi ilgili versiyonu şey yaparak, yani sistemlerimizi yükleyerek işlemlerimize devam etmekteyiz. Yani bu da bize büyük bir kolaylık sağladı. Yani sonuçta Nebim'in enflasyon muhasebesi ilgili çalışmaları zaten bizim işlerimizi %90 oranında azalttı. Sadece biz burada parası olmayan değerlerin tespiti, o hesapların giriş değerlerinin tespitiyle başladık. Nebim'deki uzman arkadaşlar bu verileri bizden alarak sistem üzerinden hızlı bir şekilde geçişini sağladı ve şu anda da %100 enflasyon muhasebesi ilgili kayıtlarımızı tamamlamış durumdayız.
Peki enflasyon muhasebesi projesi fiili kullanıma alınırken yaşadığınız deneyimlere göre varsa önerileriniz onları bizimle paylaşabilir misiniz?
Şimdi yani bu şey aslında yani Nebim desteği olması için süreç bayağı bir zor bir şey süreç. Çünkü biliyorsunuz yani 2014'te bu sefer 20 sene geçmiş. 20 senede çünkü yani bilançoda yer alan değerler enflasyon aşağı yukarı en azından birkaç kat fazlası olduğu için yani eski veriler mevcut. Yani bilançolarında tam sağlıklı bir şekilde yansımıyordu. Yani bu süreçte yani enflasyon muhasebesine konu olan parası olmayan değerlerin tespiti yani uzun bir süreyi kapsıyordu. Yani Nebim'deki Pardon, Nebim tarafından hazırlanan bu yeni versiyonda yani bu işleyişi 20 yıllık süreci değerlerin yenilemesini çok hızlı bir şekilde gerçekleştirdik. Yani bu konuda da Nebim'e teşekkür ediyoruz.
Peki B&G Store firmanız için uygulamanın sağladığı en önemli faydalar nelerdir? Bu konu hakkında da kısaca bilgi rica edeceğim.
Vallahi enflasyon muhasebesi konusunda yani verilerin hızlı şekilde gelişini sağladık. Zaman kaybımızı en kısa süreye düşürdük. Yani hızlı bir şekilde enflasyon muhasebesine geçiş sağladık Elif Hanım.
Çok güzel. Teşekkür ederiz katılımınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederiz. Her şey için teşekkür ediyoruz.
Yeni projelerde görüşmek üzere tekrardan.
İnşallah, inşallah Elif Hanım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.